Kondansatörle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Plakalar arası hava dolu, paralel plakalı. Şimdi burada kondansatörlerle ilgili soru çözerken birkaç tiyoyu yakalamamız gerekiyor sorunun içerisinde. Kondansatör deyince aklımıza ne geliyordu? Sığa Q bölü V. Bu hep gelecek aklımıza. Bir de paralel plakalı. Paralel plakalı diyorsa ne gelecek aklımıza? O zaman şuraya yazalım. Sığa hep aklımıza ne gelecek? C eşittir Q bölü V. Tamam mı? Peki paralel plakalı diyorsa aklımıza ne gelecek? Paralel plaka plakalı C eşittir epsilon sıfır A bölü D. Soru bize zaten tiyosunu vermiş. Plakaların alanı vermiş. Soru neleri vermiş bir bakalım arkadaşlar. Alanı vermiş. yedi nokta altı santimetre kare, yedi nokta altı on üzeri eksi dört metrekare. Başka neyi vermiş? Aradaki uzaklığı vermiş. bir virgül yirmi beş on üzeri eksi üç metre. Plakalar arasındaki potansiyel farkını vermiş. yirmi volt. Peki bizden neyi istiyor onlara bakalım. Plakalar arası bölgedeki elektrik alanı istiyor. Arkadaşlar elektrik alan paralel plaka. Aradaki elektrik alanın sabit olduğunu hatırlarsınız Gauss'tan. Bunu da bulmuştuk zaten. Volt ile elektrik alanı arasındaki ilişkiden. Volt dediğimiz potansiyel fark elektrik alanla aradaki uzaklığın çarpımı. O zaman elektrik alan V bölü D, rakamları yerine koyacak olursak volt yirmi volt, D'de bir virgül yirmi beş on üzeri eksi üç. Buradan elektrik alanı on altı kilo volt bölü metre buluruz değil mi? Kilo on üzeri üç. Peki başka ne istemiş bizden? Plakalardaki yüzey yük yoğunluğu. Yüzey yük yoğunluğu aslında neyi istemiş? Sigma. Biz sigma'nın ne olduğunu biliyoruz. Yük bölü alan. Başka buradan bulabilir miyiz? Bakın toplam yükü vermemiş. Alanı vermiş ama toplam yükü vermemiş. Başka bir şeyden bulmamız gerekiyor. Yine paralel plakaları düşünün. Paralel plakaları düşünün. Tek bir tane plaka varsa, bu da artı sigma yüklüyse, bunun sağa doğru elektrik alanı sigma bölü iki epsilon sıfır. Diğeri de eksi sigma yüklüyse, diğer plakamızda şöyle başka bir kalemle çizelim. Eksi sigma yüklüyse bunun da kendine doğru sigma bölü iki epsilon sıfır. Toplamdaki elektrik alanımızda ortadaki sigma bölü epsilon sıfır yapacak değil miydi? Bunu biz Gauss'ta görmüştük zaten elektrik alanın. O zaman burada bunu kullanmak yerine, bunu kullanmak yerine neyi kullanacağız? Elektrik alan sigma bölü epsilon sıfır ifadesini kullanacağız. İki tane paralel plaka arasındaki. Buradan arkadaşlar yüzeyce yük yoğunluğu epsilon sıfır çarpı elektrik alan. Epsilon sıfırın değerini biliyoruz. sekiz virgül seksen beş on üzeri eksi on iki. Elektrik alanı da biraz önce bulmuştuk. on altı çarpı on altı çarpı on üzeri üç.
Yüzeyce yük yoğunluğumuz yüz kırk bir virgül altı on üzeri eksi dokuz kulomb bölü metreküp. E, santimetre küpe çevirecek olursanız on üzeri eksi altı gidecektir. yüz kırk bir virgül altı on üzeri eksi üç kulomb bölü santimetre küp, artık sizden nasıl istiyorsa bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Son olarak ne istemiş bizden? Kapasitörün sığasını ve plakalardaki yük miktarını. Sığayı istemiş, soru işareti C şıkkında ve yükü istemiş. Nasıl buluruz arkadaşlar? Şöyle bulabilir miyiz? Sığa paralel plakalı olduğu için C eşittir epsilon sıfır A bölü D'den buluruz sanki, değil mi? Epsilon sıfır sabit sekiz seksen beş on üzeri eksi on iki. A vermişti soruda bize zaten. D'yi de vermişti. Rakamları yerine yazarsak buradan beş virgül dört on üzeri eksi on iki farad. Bu ne yapıyor arkadaşlar? beş virgül dört pikofarad. Başka ne istedi? Yükü. C'nin diğer ifadesi bir tanesi paralel plakalı için epsilon sıfır A bölü D. Diğeri de genel Q bölü V değil mi? Geneli kullanalım o zaman biz burada. C eşittir Q bölü V. Bizden yükü istiyor. Q eşittir C V. Sığayı biliyoruz. Volt'u da biliyoruz. yirmi volt soru vermişti zaten. Buradan yük miktarı da on iki mikrokulomb çıkacaktır arkadaşlar.